Tüm geçmişlerimize selam olsun. Tüm Hüseyin gibi yaşayanlara selam olsun diyorum. Bir mersiye daha dinleyip e, sohbetimizi burada son veriyorum. Hepinize ben sabırla beni dinlediğiniz için saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum. Ve bir kez daha mateminiz mübarek olsun diyorum. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun diyorum. Ve kaynattığınız biraz sonra vereceğiniz aşura, İmam Hüseyin'in aşkına, şehitlerin aşkına kabul olsun. Hak dilde dileklerinize, gönüldeki muratlarınıza cümlenizi vasıl eylesin diyorum. Saygılar sunuyorum.
Durdum divarın elleri bağlı, yetiş imdadımıza İmam Hüseyin. Bu aşkın elinden ciğerim dağlı, yetiş imdadımıza İmam Hüseyin. Yetiş imdadımıza İmam Hüseyin. Yetiş imdadımıza İmam Hüseyin, Şah Hüseyin, Vah Hüseyin. Macerayı Kerbela'nın bir günü, mülkümüzde şu dünyada fanidir fani. Yetiş Hızır yetiş bugün car günü. Yetiş imdadımıza İmam Hüseyin. Yetiş imdadımıza İmam Hüseyin. Yetiş imdadımıza İmam Hüseyin, Şah Hüseyin, Vah Hüseyin. Demani der Kur'an'a Kur'anullah, sevenin gönlünden gitmiyor billah. Cümlemizin muradını ver Allah Allah. Yetiş imdadımıza İmam Hüseyin. Yetiş imdadımıza İmam Hüseyin. Yetiş imdadımıza İmam Hüseyin, Şah Hüseyin, Vah Hüseyin.
Sabırla Ali Rıza dedemi dinlediğiniz için, sevgili Ozan kardeşimizi dinlediğiniz için hepinize Yağmurluseki Köyü Dernek Başkanı olarak kendi adıma ve arkadaşlarım adına Barcın Köyü Dernek Başkanı Sayın Turan Dere de bize ortak olup bu dostluğunu uzattığı için, elini uzattığı için ona da çok teşekkür ediyorum. Sevgili canlar, biliyorsunuz önümüzde Şubat ayında Hızır orucumuz var. Değerli dernek başkanlarımla ortak inancımız ve değerimiz olan Hızır orucumuzu Hızır'da ortak kurban lokması yaparak değerli dedemizi de davet ederek hep beraber cam, cem ibadetimizi yapmayı arzuluyoruz. Katılmanızı ve paylaşmanızı diliyor, bilgilerinizi bekliyoruz. Şimdi hep beraber yavaşça yemek salonuna ineceğiz. Orada yine sessiz bir şekilde Ali Rıza dedem bir duamızı yapacak ve lokmamızı paylaşacağız. Tekrar hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Var olun, sağ olun.
Ses kalmadı. Hadi sen ne yapıyorsun?
Sevgili canlar, hep beraber bir dua edeceğiz. Sizler de duamıza Allah Allah diyerek katılın ki dualarımız kabul olsun. Bismillah Allah Allah. Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla. Ey Yüce Allah'ım, senin rızan için oruç tuttuk. Yüce Ehli Beyt'inin sevgisi ve matemi aşkına matem yaşadık. Bizlere bahşettiğin nimetlerle orucumuzu açtık. Niyetlerimizi, niyazlarımızı, oruçlarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Şu anda bu mekanda toplanmış ve tüm şehitler aşkına okunmuş yüce kitabımızın aşkı hürmetine ve huzurunda gönül birliği yapmış, duamızın kabulü için sana el açmış mümin müslüm canların dildeki dileklerine, gönüldeki muratlarına vasıl eyle ya Rabbi. Peygamberlerine kurtuluş olan mübarek Muharrem ayı yüzsüyü hürmetine, Nuh Nebi'nin gemisinin kurtuluşu gibi bizlerin de Ehli Beyt'inin kurtuluş kervanına dahil olanlardan eyle ya Rabbi. Can ve baş vererek hak yolundan ayrılmayan mazlum Kerbela şehitlerinin ve şehitler Şahı İmam Hüseyin aşkına, rahmetini ve yardımlarını bizlerden esirgeme ya Rabbi. Alemlerin rahmeti Muhammed Mustafa'nın ve yüce Ehli Beyt'inin sevgisini yol göstericimiz eyle ya Rabbi. Yüce kitabımızdaki hatırla o günü ki insan sıfatlarından her birini biz imamlarıyla çağıracağız ayetince imamlarımızı rehberlerimiz eyle ya Rabbi. Ey yüceltilecek şeyleri yücelten, yayılacak şeyleri yayan, bizleri var eden, ruh veren, Rahman ve Rahim olan Allah'ım. En yüce rahmetinle bizlere rahmet et, bereketlerinden bereket ver. Cümlemize sağlık, mutluluk ve huzur ihsan eyle ya Rabbi. Ey hakkı hak edip yayan, ortaya koyan Allah'ım! Yüce Peygamber'in ışığıyla gönlümüzü aydınlat. Onun gönlünde sakladığın bilgilerden bilgilenmemizi sağla ya Rabbi. Karanlık günlerimizde tanığın olacak Resulünün ehli beyti aşkına, manevi gölgende yer ver bizlere ya Rabbi. Eksikliklerimizin sorulacağı günde sevdiklerin hakkı hürmetine, yüce sevgini esirgeme ya Rabbi. Onu elçi olarak gönderdiğine karşılık tanıklığını kabul et ve o tanıklığın hürmetine bizlere şefaat kıl ya Rabbi. Allah'ım Resul-i Ekrem'in manevi gölgesine sevdiklerimizle birlikte sığınıp kurtuluşa erenlerden eyle ya Rabbi. İhsanından olasıya hayırlar üstüne hayırlar ihsan et. Ehl-i Beyti Ali Aba'ya kurdurduğun yapıya bizleri de dahil eyle ya Rabbi. Katında amel derecemizi yücelt, ikrarımız adaletine uygun ve gerçeğimiz batıldan ayrı olsun. Allah'ım güzel yaşayış, nimetler elde ediş yurdunda, yurdumuzu, ulusumuzu, varlığımızı, birliğimizi, dirliğimizi sonsuz eyle ya Rabbi. Ordumuzu havada, karada, denizde muzaffer eyle ya Rabbi. Emniyet güçlerimizin ve ülkemizin birliği, huzuru için çalışanlardan yardımını esirgeme ya Rabbi.
Ülkemizi iç ve dış düşmanlarından, iç ve dış mihraklarından, şerrinden koru ve bizleri de her türlü kazadan, beladan emin eyle ya Rabbi. Ülkemizin Ulusal Kurtuluş Savaşı Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ey alemlerin rahmeti, Rabbimizin katında bizlere an, şefaat kanadını üzerimize yay. Yaratılış sırrına ererek yüce katına gelmemizi ve sevdiklerine nail olmamızı yüce kereminle ihsan eyle ya Rabbi. Yakarışlarımız sanadır, kabul eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, Muharrem ayında tuttuğumuz oruçlarımızın kabulü için, burada kaynattığımız aşuremizin kabulü için, kestiğimiz kurbanlarımızın kabulü için, Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Çanakkale'ye ve Çanakkale'den günümüze kadar gelmiş geçmiş tüm şehitlerimizin canı hakkı için, hanemizden gelmiş geçmiş canların canı hakkı için, Allah rızası için. El Fatiha. Allah kabul etsin canlar.
Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şar içinde. Önüme bir çığır geldi, bir ucu var şar içinde. Aktarlar dükkanını açmış, ne istersen var içinde. Arifler dükkanını açmış, ne istersen var içinde. Ne istersen var içinde. Gir dükkana pazar eyle, heşerindir hezar eyle. Aya güne nazar eyle, ay Muhammed nur içinde. Ay Muhammed nur içinde, ay Muhammed nur içinde.
Ay Ali'dir gün Muhammed, Ali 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 medet. Ay Ali'dir gün Muhammed, okunan seksen bin ayet. Balıklar deryaya da hasret, çarha döner göl içinde, çarha döner göl içinde, çarha döner göl içinde. Göl içinde çarha döner, susuzluktan bağrı yanar. Göl içinde çarha döner, susuzluktan bağrı yanar. Alemler seyrana da iner, seyir var seyir içinde, seyir var seyir içinde, seyir var seyir içinde. Kudretten verdi balı, bahanesi oldu arı. Şimdi dinle ahuzarı, Allah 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 Allah. Arı inler bal içinde, arı inler bal içinde. Pir Sultanım ey gaziler, Ali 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 medet. Pir Sultanım ey gaziler, yürekte yarasızlar, talipte pirin arzular, Bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde, bülbül öter gül içinde dost dost.
Adım Hasan Ateş, Yağmurluseki Köyü Dernek Başkanıyım. Bir yıldır kurulan derneğimizin bugün sizler ikinci etkinliğini yaşıyorsunuz bizlerle beraber. Bizi de yalnız bırakmadığınız için T V elli sekiz ve ailesine çok teşekkür ediyorum. Bugün burada biliyorsunuz Muharrem ayının anlamını ve aşurenin kıymetini Ali Rıza Uğurlu dedemin sohbetiyle ve Ozan kardeşimizin sazıyla e, toplumumuza, insanlarımıza, insanlarımızla beraber yaşamaya çalıştık. Yalnız değildik. Bu seferki etkinliğimiz sadece Yağmurluseki değildi. Aramızda yakın köyümüz olan Barcın Köyü de katıldı bize. Duyarlı dernek başkanımız Turan Dere Bey ve arkadaşları bizim bu etkinliğimizi paylaştıkları için onlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Katılan Yağmurluseki halkına ve Barcın Köyü halkına cani yürekten teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Evet Turan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Efendim ben e, merkeze bağlı Barcın Köyü. Adım Turan Dere. Biz bu etkinliği Yağmurluseki Köyün Hasan Ateş Başkan'la bizim dört yıldır derneğimiz devam ediyor. Faaliyetli bir derneğiz. Yağmurluseki'yle Barcın Köyü'nün bu aşure etkinliğini beraber düzenledik. Gelen dostlara, bizi yalnız bırakmayan T V elli sekize, herkese teşekkürlerimi bir borç bilirim. Biz bu etkinlikleri devamlı devamlı yapmamız gerekiyor. İnsanların duyarlı olması lazım. İnsanlar dernek başkanlarını, yönetimi desteklemesi lazım ki bu gibi faaliyetler olsun. Birlik beraberlikten ayrılmayalım. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Suyundan mısın? Selçukluların asil soyundan mısın? Yoksa üç beldenin birinden misin? Kardeş, sen Gangal'ın neresindensin?
Köyünde cemevi açılışını gerçekleştirdiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ben e, iş adamı olarak İstanbul'dayım biliyorsun. İşte köyde geldim geçen